İlk eğitimim olacak. Bu eğitimde sizlerle sıfırdan başlayarak satışa hazır bir program yapacağız. Barkodlu satış sistemi. Burada hem proje yapacağız, para kazanabileceğiniz bir proje, hem de C# dilini etkili bir şekilde kullanmayı öğreneceğiz. Sıfırdan bir proje nasıl yapılır ona bakacağız. Neden barkodlu satış sistemi derseniz, bu eğitimde kullanacağımız mantıkla dilediğiniz başka projeleri rahatlıkla yapabileceksiniz. Ders bitiminde elinizde setup'a hazırlanmış, satışa hazır bir programınız olacak. Piyasası da hareketli bir program. Fiyatı 300 TL ile 3000 TL arasında değişkenlik göstermektedir. Tabii ki fiyatı siz belirleyeceksiniz. Projenize ekstra özellikler katarak değerini daha da artırabilirsiniz. Neler yapacağız? Şöyle bir kısaca bahsedelim. Visual Studio Toolbox nesnelerini etkili kullanmaya çalışacağız. Barkod etiketi ile ilgili işlemlerimiz olacak. C#'ta özel nesne oluşturacağız. Kendimize ait text box'ımız, label'ımız, butonumuz olacak. Form tasarımları yapacağız. Göze hitap eden bir şekilde. C#'ta temel, orta ve ileri seviye kodlamalar yapacağız. İşte metotlarımızı oluşturup kullanacağız. Class'larımızı oluşturup kullanacağız. Veri tabanı olarak SqlLocalDb kullanacağız. Setup'ın içerisinde de bunu gömeceğiz. Entity Framework kullanacağız. Database First yöntemi olacak bu. Lambda fonksiyonları, veri tabanı işlemlerimiz için Lambda fonksiyonları kullanacağım. Veri tabanında backup, restore gibi işlemlerimiz olacak. Rdlc Report ile rapor sayfasını tasarlayacağız. C# ile yine termal yazıcıdan yazdırma işlemi yapacağız. En sonunda projemizin setup'ını oluşturacağız ve dağıtıma hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız programı aşağı yukarı ben size bir tanıtayım. Şimdi bu benim yaptığım program. Bunu sıfırdan başlayarak, yani %90 itibariyle şimdi bu programı aynısını diyelim %90 aynı olacak. Nasıl yapılır ona bakacağız. Ben açıyorum. Şu şekilde bir form karşılayacak bizi. Satış işlemimiz olacak. Raporlar, stok takibi, ürün giriş, işte barkodlu terazi, ürün giriş, bunu ürün giriş formunun içerisine atmayı düşünüyorum. Ayarlarımız, fiyat güncelleme, yedekleme, işte kullanıcı değiştir ve çıkış. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim ben size.
Satış işlemi. Böyle bir sayfa tasarlamayı düşünüyorum. Yani dediğim gibi %90'ı bu şekilde olacak. Ve bazı özellikleri çıkaracağım. Veya işte butonların yeri değişik olur. Renkte tonlama farklı olabilir. Şimdi aynısını tutturamayabilirim. Biraz doğaçlama yapacağım programı. Şöyle satış butonlarımız, şurada hızlı ürünlerimiz, dokunmatik ekran uyumlu olsun diye numaratör, işte diğer fonksiyonları barındıran butonlarımız, işte para üstü, aldığınız para gibi işlemler olacak. Mesela şöyle hızlı bir şekilde 3 defa bas, 4 defa bastım. Nakit sat diyorum. Satışı yaptı. Barkod cihazıyla da bir okutma işlemi yapayım. Onu da görelim. Şu şekilde bakın. Bunu da kredi kartıyla satıyorum. Bu şekilde bir yapıda olacak. Dedim ya, dokunmatik ekran uyumlu olması için çok uğraşacağız. Şu şekilde ekran çözünürlüğünden de en az şekilde etkilensin diye böyle ayarlayacağım. Şuradan da değişebiliyor aslında şu kısım. Şöyle. Şöyle diğer ürünü de ekleyebiliriz. Satış ekranı bu şekilde olacak. Rapor kısmımız böyle olacak. Mesela şunlar şu şekilde. İşte özet kısmı burada görünecek. İşte şu tarih aralığındaki işlemleri göster diyeceğiz. Burada Excel aktar diyor ama bunu ben rapor kullanacağım. Rdlc Report kullanacağım arkadaşlar. Excel aktarma. O raporun içerisinden olabilir. Ben burada programda Excel aktar dedim ama sizin için rapor sayfası kullanacağım. Hızlı bir şekilde stok takibini yapabileceğimiz sayfa şu şekilde. Şu an tabii ki ürün eklemediğim için yok. Bir tane var sadece. Ürün giriş kısmımız bu. Barkodu okutacağız. Ürünümüzü ekleyeceğiz. Örneğin hızlı bir şekilde ben okutuyorum. Bu ürün kayıtlı değildir. Bunu hızlı bir şekilde ekliyorum. Ürün B diyelim buna. Hemen alış fiyatına 10 lira giriyorum. Satış fiyatına 30 diyorum. Miktar 50 tane diyorum. Kaydet dedim. Bunu ekledik. Artık bu da satışa hazırdır. Ürün A'yı ekledim. Bir tane de ürün B ekliyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Bu şekilde Bir yapıda. Sattık gitti. Ürün girişimiz bu şekilde. Barkod oluştur bu dersin içerisinde şu şekilde olacak. Aslında bir kimlik numarası verecek barkodsuz ürünler için. Onu da ekleyelim. Mesela ekmeğin barkodu yok. Yumurtanın belki tek tek satıyorsa barkodu yok. Bu şekilde bir kimlik numarası verip onları da ekleyebileceğiz. Ve satış ekranında hızlı tuşlara bunu koyabileceğiz. Yani şurada da. Ayarlara bakalım. Şurada kullanıcı işlemleri, terazi ayarlaması, komisyon, yazıcı ayarlaması, yedekleme, yükleme, lisans. Eğitim içerisinde lisanslama kısmını yapmadım. Daha sonra eklemeyi düşünüyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Fiyat güncelleme işlemini buradan yapabiliyoruz. Ürün A, B diye bu şekilde seçebilirsiniz veya barkodu okutursanız da buraya gelir. Yedekleme işlemi önemli. Yedek almamız gerektiği durumlar olabilir ki mutlaka <laughs> belki 3 günde bir müşteri bu yedeği ya da kullanıcı diyeyim alsa iyi olur. Şu şekilde. Ola ki bilgisayarın çökme durumunda programı eski haline getirmek için kullanırız. Kullanıcı değiştir. Farklı kullanıcılar programı kullanabilir. Çıkış diyoruz. Bu şekilde bitiyor. Evet arkadaşlar, genel olarak yapacağımız program bu. Bunu yapabilmemiz için öncelikle C Sharp'ta temel bilginizin olması gerekiyor. Yani birazcık Visual Studio'ya aşina olmanız gerekiyor. Bu programda kullanılacak cihazlarla ilgili bilgiyi buradan vermeyeceğim. Reklam olmaması için özelden paslaşırız. Ekstra özellikler eklemeyi düşünüyorum. Ara ara videoları güncellemeyi düşünüyorum. Bunu da söyleyebilirim. Dersin sonunda projeyi dosya halinde vermeyeceğim arkadaşlar. Videoda, derslerde zaten sıfırdan başlayıp sonuna kadar anlatıyorum. Herhangi atladığım bir nokta yok. Dolayısıyla siz de aynısını yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. Bizim kılavuz programımız bu olacak. %90 bu şekilde olacak. Dedim ya, bazı özelliklerini kullanmayacağım. Onu siz de isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yavaştan dersimize başlayabiliriz. Kolay gelsin hepinize.